Buda zamanında Hindistan'ın huzurlu bir köyünde yaşayan Ananda adında biri vardı. Ananda iyiliğiyle tanınır ve elindeki azla yetinip başkalarına yardımcı olurdu. Bir gün Ananda rehberlik arayışıyla bilge bir keşiş olan Saruta'yı ziyaret etti. Bir süredir hayatında beliren talihsizlik bulutunu anlamlandıramıyordu. Bir zamanlar huzurlu olan hayatı artık sıkıntılıydı. Saruta dinledi ve sordu. Ananda, son zamanlarda herhangi bir hediye aldın mı? Ananda başını salladı ve evet, beş hediye, bir yolcudan ayna, bir tüccardan tuz kavanozu, bir akrabadan eski bir yatak, bir arkadaştan cüzdan ve bir komşudan kilit, dedi. Saruta'nın gözleri ciddileşti. Bu nesneler görünmeyen enerjiler ve talihsizlik taşıyabilir. Sana Buda'nın bir öğretisini paylaşayım. Saruta, kötü şansla boğuşan eski bir köyün hikayesini anlattı. Buda, köylülere bazı nesnelerin doğru bir şekilde temizlenmeden veya geçmişi hakkında bilgi sahibi olmadan elden ele geçerken negatif enerjiler barındırabileceğini öğretti. Aynalar, dedi Saruta, önceki sahiplerinin kederlerini yansıtabilir ve tutabilir. Tuz onu tutanların özünü emer. Yataklar üzerinde uyuyanların rüyalarını ve korkularını barındırır. Cüzdanlar önceki sahiplerinin mali sıkıntılarını veya şanslarını taşır. Kilitler sembolik olarak kısıtlamaları temsil eder ve yanlış kullanıldığında birinin ruhunu bağlayabilir. Ananda bu hikayeyle aydınlanmış olarak nesneleri iade etmeye veya meditasyon ve ritüellerle temizlemeye karar verdi. Zamanla hayatına huzur geri döndü. O andan itibaren Ananda bu bilgeliği başkalarıyla paylaştı ve günlük nesnelerdeki görünmeyen enerjilerin farkında olmalarını öğretti. Köy Buda'nın nesnelerin enerjileri hakkındaki öğretileri sayesinde gelişti ve bu ders nesiller boyunca aktarılan değerli bir öğreti haline geldi. Bugünkü videomuzda günlük nesnelerin enerjik etkisini ele alıyoruz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve dilerseniz kanalımızın sürdürülebilirliğine katkıda bulunmak için profilimizdeki katıl butonundan üye olabilirsiniz. Desteğiniz hayatlarını derinden zenginleştirebilecek mesajları daha fazla insana ulaştırmamıza yardımcı olur. Her beğeni ve paylaşım, farkındalık ve iyilik hali üzerine odaklanmış daha büyük bir topluluk oluşturur. Şimdi evrene olan minnettarlığımızı ve açıklığımızı takdir edelim. Aşağıya ilahi olana şükranlarınızı ve evrenin sonsuz hediyelerine ne kadar açık olduğunuzu paylaşmak için yorum yapabilirsiniz. Bu pozitif onaylamalar niyetlerimizi güçlendirir ve aradığımız nimetleri hayatımıza çeker.
Günlük deneyimlerimizi şekillendiren görünmeyen güçleri düşünelim. Çevremizdeki enerjileri hiç düşündünüz mü? Kullandığımız ve takas ettiğimiz nesnelere bağlı enerjilerin etkisini. Nasıl ki hijyen nedenleriyle kıyafetler veya diş fırçaları gibi kişisel eşyaları paylaşmaktan kaçınıyoruz, bazı nesneleri paylaşmanın veya almanın ruhsal hijyenini de göz önünde bulundurmalıyız. Bu nesnelere gömülü enerji, hayatımızı hemen fark edemeyeceğimiz şekillerde önemli ölçüde etkileyebilir. Tarih boyunca dünya çapındaki kültürler enerji kavramını tanımıştır. Çin kültüründe Qi, Hint geleneğinde prana ve çeşitli Polinezya kültürlerinde mana olarak bilinir. Bu enerji doğası gereği nötrdür ancak etkileşimler ve ortamlar aracılığıyla pozitif veya negatif bir yüke dönüşebilir. Nesneler, insanlar gibi bu enerjiyi emebilir ve yayabilir. Enerji etkileşiminde bulunan ilk objelerden biri olan aynalar için dikkatli olunması gerekenler listemizin başında gelir. Aynalar sadece yansıtıcı cam değil, birçok ruhsal geleneğe göre diğer boyutların kapıları olarak kabul edilir. Çevrelerinin enerjisini emer ve yansıtır. Evdeki bir ayna zamanla önemli bir enerji biriktirebilir, çevresinin özünü içine çeker ve yayabilir. Eğer bir ayna sıkıntılı bir ortamdan gelmişse veya olumsuz olaylara tanıklık etmişse, bu olumsuz enerjileri evinize taşıyabilir. Dolayısıyla ikinci el ayna edinmek sadece dekoratif bir karar değil, aynı zamanda ruhsal bir karardır. Eğer kullanılmış bir ayna evinize getiriyorsanız, onu adaçayı ile tütsülemek, dualar söylemek veya üzerine olumlu bir niyet belirlemek gibi yöntemlerle enerjetik olarak temizlemeyi düşünmelisiniz. Aynaların gizemli doğası yüzyıllardır insan hayal gücünü cezbetmiştir. Çeşitli kültürlerde aynalar sadece yansıtıcı yüzeyler değil, aynı zamanda güçlü araçlar olarak saygı görürler. Başka boyutlara açılan kapılar olarak işlev görebilirler ve sıkça kehanet uygulamalarında kullanılırlar. Aynaların sadece fiziksel görünümleri değil, ruhları da yansıtabileceği fikri, folklor ve mistik geleneklerde tekrar eden bir tema olarak ortaya çıkar. Evinize önceden kullanılmış bir ayna getirdiğinizde sadece dekoratif bir nesne getirmiş olmazsınız, aynı zamanda önceki ortamlarından gelen kalıntı enerjileri ve duygusal izler de getirebilirsiniz. Bu kalıcı enerjiler kendi alanınızın uyumunu ve dengesini bozabilir. Bu enerjileri tutma yetenekleri göz önüne alındığında eviniz için yeni aynalar seçmek tavsiye edilir. Ancak ikinci el bir ayna tercih ederseniz dediğimiz gibi enerjetik temizliğin kapsamlı bir şekilde yapılması gerekir. Bir sonraki güçlü objeye geçelim, tuz objesine. Bu mütevazı bileşik sadece mutfak avantajlarıyla değil, aynı zamanda ruhsal uygulamalarda geniş kullanımıyla da tanınır. Tuz birçok gelenekte arınma ve koruma sembolü olmuştur. Negatif enerjileri emebilme ve nötralize edebilme özelliği olduğuna inanılır.
Başkaları tarafından kullanılan tuz, onların enerjilerinin bir kısmını emer, bu yüzden başkalarının endişe veya negatif enerjilerini yanlışlıkla alabilirsiniz. Bu nedenle tuzunuzun nereden geldiğine dikkat etmek önemlidir. Birçok ruhsal uygulamada tuz negatif etkilerden korunmak veya alanları ve objeleri arındırmak için ritüellerde kullanılır. Eğer önceden başka biri tarafından kullanılmış tuz kullanmak zorundaysanız, onu temizlemeyi düşünmelisiniz. Bu, onu ay ışığı altında bırakmak, kısa süreliğine toprağa gömmek veya pozitif niyetlerle şarj edilmiş su ile ritüel olarak yıkamayı içerebilir. Bu tür uygulamalar tuzun enerjetik imzasını sıfırlayarak kendi ritüellerinizde ve günlük yaşamınızda güvenli kullanım için uygun hale getirmeye yardımcı olur. Günlük objelerin derin manevi etkilerini anlayarak kendimizi çevrelediğimiz eşyalar hakkında daha bilinçli kararlar verebiliriz. Bu sadece çevremizin destekleyici ve pozitif olmasını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda kendi ruhsal iyiliğimizi de artırır. Fiziksel formumuzu yansıtan bir ayna veya yemeklerimizi tatlandıran tuz, her biri derin manevi bir özne taşır ki, bu da onları saygıyla kullanırsak hayatımızı önemli ölçüde etkileyebilir. Her gün kullanılan, manevi etkisi olan objelerin tartışmasına genişleyerek devam ederken, yataklar enerjetik ve manevi iyiliğimizi derinlemesine etkileyebilecek objelerin başlıca örneklerindendir. Her gece üzerinde birkaç saat geçirdiğimiz yatak, zamanla çok kişisel bir eşya haline gelir. Bir yatak, üzerinde uyuyanların enerjilerini, duygularını ve hatta rüyalarını emer. Bu emilim, huzur ve mutluluktan stres ve üzüntüye kadar her şeyi içerebilir. Özellikle sizin için bilinmeyen bir geçmişi olan kullanılmış bir yatakta uyuduğunuzda bu kalıntı enerjilere maruz kalabilirsiniz. Bu, bozulmuş uyku, alışılmadık rüyalar veya genel bir rahatsızlık hissi gibi çeşitli şekillerde ortaya çıkabilir. Bu etki birçok kişinin otellerde deneyimlediği gibi olabilir. Burada yüksek misafir devri, genellikle dinlendirici olmayan uykuyla sonuçlanan çeşitli enerjiler bırakır. Yeni bir yatak almak mümkün değilse, tuz kullanma gibi temizlik uygulamalarını düşünebilirsiniz. Ametist gibi kristaller yerleştirme veya güneş altında yatağı havalandırma, negatif enerjileri temizlemeye inanılır. Sonraki olarak cüzdan ve çantaları ele alıyoruz. Bu eşyalar sadece işlevsel değil, aynı zamanda sembolik ağırlığa sahiptirler. Para tutarlar, bu somut bir enerji ve zamanla sahiplerinin finansal enerjilerini ve deneyimlerini emerler. Kullanılmış bir cüzdan veya çanta, önceki sahibinin finansal zaferlerinin veya mücadelelerinin kalıntılarını içerebilir. Bu nedenle başkalarından böyle eşyaları kabul ederken dikkatli olmak önemlidir. Kullanılmış bir cüzdan veya çanta size ulaştığında onu manevi olarak temizlemek önerilir.
Bu, tütsü kullanımını içerebilir, tuzlu bir kaseye koymak veya eski enerjileri temizlemeye ve bolluk ile refahı davet etmeye yönelik belirli dualar veya onaylamalar kullanmak gibi. Son olarak kilitler. Kilitler genellikle manevi olarak şarj edilmiş eşyalar hakkında yapılan tartışmalarda göz ardı edilir, ancak birçok geleneğe göre derin sembolik ve enerjetik anlamlar taşırlar. Kilitler sadece fiziksel güvenlik için değil, aynı zamanda enerjiyi bağlamak veya serbest bırakmak için de ritüellerde kullanılırlar. Birinden kilit kabul etmek geçmişi veya önceki sahibinin niyetlerini bilmediğinizde riskli olabilir. Kilitin transferi arkasında daha derin, belki de manipülatif bir niyet olabilir. Eğer belirsiz koşullar altında kullanılmış bir kilide sahip olursanız, onu reddetmek veya önemli temizlik ritüelleri yapmak akıllıca olacaktır. Bu ritüeller arasında kutsal su kullanma, yağlar ile kilidi meshetme veya içinde yerleşmiş olabilecek potansiyel zararlı niyetleri nötralize etmek için dualar veya onaylamalar okuma bulunabilir. Sonuç olarak bu günlük nesneler, aynalar, tuz, yataklar, cüzdanlar, çantalar ve kilitler görünüşte zararsız olabilir ancak enerjetik ve manevi sağlığımızda önemli bir rol oynar. Geçmişlerini dikkate almak ve onları temizlemek ve kutsamak için adımlar atmak istenmeyen enerjileri hayatımıza sokmadan bize hizmet etmelerini sağlayabilir. Bu uygulama manevi iyiliğimizi korumanın yanı sıra genel huzur ve güven duygumuzu artırır. Kaderleri mühürlemek, fırsatları kilitlemek veya enerjileri bağlamak için kullanılan bir ritüelde önceden kullanılmış bir kilidi kabul ettiğinizi düşünün. Bu kilidi kişisel alanınıza sokarak kendi fırsatlarınızı ve iyiliğinizi etkileyebilecek kısıtlayıcı enerjilere bilmeden maruz kalabilirsiniz. Her kullanıldığında, bir kilidi kullandığımızda kişisel niyetlerimizi ve enerjilerimizi yansıtması gerektiğini anlamak son derece önemlidir. Dış etkilerden tükenmemiş bu prensip, hayatımıza dahil ettiğimiz kilitlerin kökeni ve tarihleri konusunda dikkatli olmamızı sağlar. Enerji ve niyetlerimizle uyumlu olduklarından emin oluruz. Kilitler ayrıca aşk ritüellerinde de popülerdir. Çiftlerin köprülerde kilitledikleri ve anahtarlarını attıkları yerlerde ebedi aşkı simgeler. Bu romantik jest, kullanılan kilitlerin önceden manipüle edilmiş olması durumunda istenmeyen sonuçlara yol açabilir. Bu tür kilitler ilişkilere anlaşılmayan enerjiler ve zorluklarla katkıda bulunabilir. Bu da aşkın sembolleri bile seçilmediği sürece olumsuz enerjiler taşıyabilir. Birinden kilit kabul etmek bazen farkında olmadan niyetlerini ve enerjilerini kabul etmek demektir. Tüm niyetlerin pozitif olmadığı ve bu enerjilerin hayat yolculuğunuza ince bir şekilde etkileyebileceği ve bu alışverişlere dikkatle yaklaşmak gerektiği anlamına gelir. Aynalar ve tuz gibi nesnelerin geniş yelpazesini düşündüğümüzde, evlerimize düşünmeden getirdiğimiz bu nesnelerin manevi sağlığımız üzerindeki önemli etkisini ortaya koyar.
Örneğin, aynalar sadece fiziksel görünüşümüzü yansıtmaz, aynı zamanda çevrelerinden enerji yansıtabilir ve saklayabilirler. Benzer şekilde, enerji emici özellikleri nedeniyle temizlik ritüellerinde yaygın olarak kullanılan tuz, onu daha önce elleyenlerin enerjetik izlerini taşıyabilir. Bu örnekler manevi uygulamalarda kelebek etkisini gösterir. Küçük eylemler gibi bir kullanılmış nesneyi kabul etmek enerjetik ortamımızda önemli değişikliklere yol açabilir. Kişisel alanlarımıza getirdiğimiz nesnelerin enerjiyle dolduğunu ve bu şekilde bizim için destekleyici ve pozitif bir çevre oluşturabileceğimizi vurgular. Bu farkındalık, manevi sağlığımızı korumamıza ve yaşam kalitemizi artırmamıza olanak tanır. Bu günlük nesnelerin manevi anlamı üzerine yaptığımız bu düşünceleri sonlandırırken, her zaman hatırlayın ki enerjimizi koruma ve yönetme gücü bizim içimizdedir. İçeriğimizle ilgilendiğiniz için size teşekkür ederiz ve umarız ki manevi ortamınızı yönetme konusunda size değerli içgörüler sunmuştur. Manevi enerjinizi beslemeye devam etmenizi ve bu bilgiyi başkalarıyla paylaşmanızı teşvik ediyoruz. Bu şekilde daha bilinçli ve manevi olarak uyumlu bir topluluk oluşturabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve unutmayın, birlikte daha bilinçli ve manevi olarak ayarlanmış bir dünya yaratabiliriz.